2-3 haftadır Selim'in veda edeceğiyle ilgili birçok detay ve gelişme paylaşmıştık. Nihayet o an geldi çattı. Peki Selim nasıl ölecek, kim tarafından öldürülecek? Üstelik tek veda Selim'in vedası değil, birkaç şok veda daha bizi bekliyor. Öte yandan herkes şaşırtacak büyük ters köşe ekranlara damgasını vuracak. Birazdan anlatacağımız Yamaç'ın müthiş planı, yeni bir yüzleşme ve büyük final senaryosu ile ilgili bomba analiz heyecanınızı üst seviyede tutacak. Bunun yanı sıra Karaca'nın yapacağı hamleler dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Şimdi tüm gelişmeleri ve bomba mevzuları büyük bir heyecanla sizlerle paylaşacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak Selim'in vedasıyla başlayalım. Zaten yeni bölümden ilk sahnede de Akın'la veda gibi bir konuşma yapmıştı Selim. Tabi bir de günler öncesi paylaştığımız, hatta Show TV resmi sitesinde de yer alan şu cümle Selim'in artık veda vaktinin geldiğini bize bir kez daha kanıtlamış oldu. 2-3 haftadır konuştuğumuz bu mevzu biraz uzasa da artık Çukur'da peş peşe vedalar dönemi başlıyor. Peki Selim nasıl ölecek ve kim tarafından öldürülecek? Bu konuda Çağatay hep olduğu gibi keskin zekasını bir kez daha göstermiş oldu. Selim'in malum gizli sırrını sadece Çağatay biliyordu. Zaaflardan yararlanmayı çok seven Çağatay, Selim'i en hassas noktasından vurdu ve Cemil'i Selim'le karşılaştırarak bu vedanın fitilini ateşlemiş oldu. Bu kişinin isminin Cemil olması elbette tesadüf değil. Böylelikle Selim ikinci bir Cemil faciası yaşayacak ve en hassas noktası, büyük sırrı Selim'in veda sebebi olmuş olacak. Üstelik Selim'in ölümü sessiz sedasız yaşanacak. Dizideki en derin ve sevilen karakterlerden biri olan Selim'in acı dolu veda sahnesi fazlasıyla duygu yüklü olacak. Çağatay'ın adamı olan Cemil doğal olarak hiçbir şeyi çaktırmıyor. Hatta Selim'in zaafının üzerine gidiyor. Selim bundan biraz şüphelense de Cemil rolünü çok iyi oynadı ve silah tutmayı, ateş etmeyi bile becerememe numarası yaparak Selim'in güvenini kazanmış oldu. Şimdi ise ölümüne sebep olacak. Tabi bu Çağatay için çok büyük bir zafer olacak. Fakat elbette Çağatay'a da çok büyük darbeler vurulacak. Tek veda Selim'in vedası olmayacak. Şimdi gelelim bir diğer önemli mevzuya. Selim'in vedasıyla beraber Koçovalılar adeta yıkılma dönemine girecek. Bu senaryoyla beraber Akın Koçovalı için de bambaşka bir dönem başlayacak. Selim Akın'la yaptığı konuşmada aileyi ona emanet ettiğini söyleyerek artık ailenin reisi gibi düşünmesini istedi. Akın Selim'in ölümünün ardından intikam ateşiyle yanıp tutuşacak ve artık gözü kara bir Akın bekliyor olacağız. Hatta Akın'ın diziye damga vuracak kavga sahneleri de olacak. Fakat bu süreçte Akın'ı kötü bir sürpriz bekliyor olacak. Bu konuya ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Ögeday'ın ölüp ölmediğine, Cumali'nin ve Yamac'ın bomba hamlesine geçmeden önce şunu da söyleyelim. Tek veda Selim'in vedası olmayacak demiştik. Çukurdaki vedalar bitmek bilmeyecek. Vedalar arasında Murtaza ve Ögeday başı çekiyor. Tabi bunlar yan karakter. Vedaları pek etki yaratmaz. Bunun yanı sıra önceden de söylediğimiz gibi Efsun veya Nehir, bu iki karakterden biri çok yakında diziye veda edecek. Bununla ilgili tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Öte yandan bazı vedalar da Koçovalı kadınlardan olacak. Bu konudaki ilk ihtimaller Saadet ve Ayşe. Saadet'in ölümü gibi bir durumda Vartoğlu'nun ne hale geleceğini, neler yapabileceğini siz düşünün. Ortalık kıyamet alanı olacak. Erdenet ailesinin ise finale kadar, bu arada final olacağı tamamen netleşmiş değil, kökü yavaş yavaş koruyacak. Tabi bunlar 1-2 bölümde hemen olmayacak. Önümüzdeki 4-5 bölümlük bir süreci yayılarak yaşanacak. Şimdi gelelim Yamac'ın müthiş planına ve Cumali Ögeday mevzusuna.
Selim'in vedasına sebep olan Çağatay bir yandan da aile içinde karışıklığa sebep oluyor. Bu karışıklıklardan hem önceki videolarda hem de Instagram'dan bahsetmiştik. Cumali'ye karşı tapuları kullanarak Ögeday'ı öldürmesini istedi. Böylece Çağatay tıpkı tereyağdan kıl çeker gibi temiz bir şekilde mevzuyu halledecekti. Fakat hep kazanan taraf Çağatay olmayacak. İşte bu konuda devreye Yamaç Koçovalı girecek. Hatta geçtiğimiz bölümde Selim'le çok duygusal bir yüzleşmesi olan Yamaç'ın ikinci yüzleşmesi de Cumali ile olacak. Yamaç Cumali'yi Ögeday konusunda büyük bir dertten kurtaracak. Gerçi Cumali için fark etmez. Adam zaten önüne geleni öldürüyor. Evet, Cumali tam Ögeday'ı öldürmek için harekete geçerken devreye Yamaç girerek yoldaki araçları değiştirdi. Tabi bu konuda en büyük destekçisi Akın Koçovalı olacak. Zaten Cumali de Ögeday'ı öldürmek için arabanın kapısını açtığında kısa süreli bir şaşkınlık yaşadı. Fakat Yamaç'ın istediği gibi durumu çaktırmadı ve el bombasıyla arabayı etkisiz hale getirdi. Evet, Ögeday ölmedi fakat şimdilik ölmedi. Ölümü er ya da geç yaşanacak. Yamaç Akın'la işbirliği yaparak Ögeday'ı ele geçirdi. Hatta Akın Ögeday'ı depo gibi bir yerde saklayacak. Zaten Ögeday da bu mevzuya hazırlıklıydı. Çünkü Yamaç onu önceden uyarmıştı ve birlikte plan yaptılar. Tüm bu sahneler önümüzdeki bölümde flashback olarak gösterilecek. Böylece Yamaç hem zekasını bir kez daha göstererek Çağatay'a karşı kolay lokma olmadığını kanıtlayacak hem de Cumali'nin iyice yumuşamasını sağlayacak. Bu işin sonucunda ise Çağatay çok zor durumda kalacak. Hatta Yamaç bu konuda Cengiz Erdenet'le Çağatay'ı birbirine düşürmeye çalışacak. Bunu bir köşeye yazın dostlar. Diziye yön verecek senaryoya geçmeden önce Cumali ayrı bir parantez açacak olursak önümüzdeki bölümlerde Damla'nın yine hamilelik senaryosu bekleniyor. Öte yandan Cumali'nin yavaş yavaş yerlerde sürünme senaryosu başlamış oldu ve artık Vartolu'nun da dönüşü çok yakın demektir. Vartolu'nun dönüşü ise Cumali amcanın ortaya çıkışı anlamına geliyor. Kahraman Koçovalı'nın flashback sahneleri de büyük sırrın çok yaklaştığının bir göstergesi oldu. Tabi bir de Kulkan Erdenet var. Geçtiğimiz bölümde yine konusu açıldı. Uzun süredir kimse görmüyor ve kayıplarda. Kulkan'ın diziye dahil olma zamanı ise henüz belli değil dostlar. Bu konuyla ilgili gelişmeleri anlık olarak Instagram'dan paylaşacağız. Şimdi gelelim diziye yön verecek olan Karaca'nın planlarına. Azer'i kaybettikten sonra kendini de kaybeden Karaca henüz tam olarak amacına ulaşamadı. Hedefinde iki kişi vardı. Birincisi Efsun, ikincisi ise Akın. Cumali'nin Efsun'u öldürmediğini öğrendikten sonra iyice öfkelenen Karaca, Damla ile Cumali'nin bile arasını bozdu. Efsun hedefinden ise hiçbir zaman vazgeçmeyecek. Efsun'u bitirmek için elinden geleni yapacak. Üstüne bir de Efsun'un Yamaç'tan hamile olduğunu öğrenince iyice kinlenmiş oldu. Çünkü şunu düşünecek. Zamanında Yamaç Azer'le birlikte olmasına izin vermemişti. Çünkü düşmanlarıydı ve İdris'in ölümüne sebep olanlardan biriydi. Şimdi ise aynısını Karaca Yamaç için düşünecek ve Efsun'u yok etmek için elinden geleni yapacak. Öte yandan diziye yön verecek senaryolardan biri de Karaca ve Sultan arasında yaşanacak. Karaca Sultan'a Akın'la ilgili tüm gerçekleri anlatacak. Akın'ın İdris'in ölümünde parmağının olduğunu ve yaptığı tüm hainlikleri bir bir söyleyecek. Sonrasında ise Sultan'dan Akın'ı öldürmesini isteyecek. Peki sizce bu işin sonucunda Akın Koçovalı diziye veda eder mi? Hatta şöyle soralım. İdris'in ölümüne sebep olanlardan Yücel, Timsah ve Azer ölmüştü. Şimdi ise Akın ve Efsun'a ölüm bekliyor mu? Yoksa bedel ödeme senaryosuna mı girilecek? Tahminlerinizi yorumlara bekliyorum dostlar.